Rapunzel halat yaparlarmış. Bir cadı gelmiş. Rapunzel'e bir yere saklanmış. Şimdi
Rapunzel de sonra saklanmış. Kötü cadı yani Rapunzel'in annesi Rapunzel'in saçlarını tırmamış ama Rapunzel'in canı çok acımış.
Rapunzel'in da cadı Rapunzel'in saçlarını tararken çok acımış bana. Hiç benim param yok. Keşke para kazanabilirsin. Ha, benim terliğimi aldı. O çok güçlü bir terlik kendi. Ve çok uzaklaşıyor benden. Ha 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 ezik. Ben hiç para kazanamıyorum. Bunu dedesi kim almıyor hem de. Onlar çok iyi bir istiyor. Aa ben işte ve babam bir deniz kızı. Ha? Aa büyü mü bu oluyor? Hayır! Prens'i kurtarmalıyım. Oh no! Dandini dandini dastana, danını giymiş bostana, danını giymiş bostana, danını giymiş bostana. E, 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 e. Pis, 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 pis. E, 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 e. Pis, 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 pis. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Hayır. Hadi bir tane yeni bölümünü yayın yapabiliriz. Hadi onu yapmak için çok az kaldı.